Evet, görüyorsunuz çizikleri. Şöyle şöyle şurada. Şimdi bunu halledeceğiz. Basit bir taktikle. Hemen halledeceğiz onları. Şöyle çekersek zaten matlaştı o çizgi. Çizikler de kayboldu. Şöyle. Hemen hallediyorum. Çok basit bir yöntemle. Hemen hara gidericiyi de uygulayalım. Milletin cila diye bildiği şu hara gidericiyi de uygulayalım. Yeter. Şimdi bunu böyle koyduktan sonra çalıştıracaksınız. Bir ara her tarafı sıçrar ondan sonra. Evet. Hani dayı var mı? Cam gibi yandı ortalık. Görüyor musun yağmur yağdığı halde? Bak görüyor musun? Bu iş bu kadar. Hani nerede? Yok.